Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi herkesin bildiği, hatta soruların oynadığı ama paralı olduğu için benim yükleyemediğim oyunu oynayacağım. Paralı arkadaşlar bu oyun. Neydi? Top ve balta. Ball and axe. Ama daha demin girdim. Zor oyun biraz. Tabi daha önceden gerçeğini oynamadıysanız zor. Yani elimi nereye götürürsem oraya gidiyor. Şimdi bu Arap baltası.
Şerefsizler videoyu indirme programını da kapatmışlar.
Bekle. Evet. Öldüm.
Gece bayağı yağışlı herhalde ya.
Öleceğim. Lütfen. Ya ben böyle balta görmedim hayatımda oğlum. Çok zor.
Şu anda bir yüzde yüz yağış gösteriyor.
Yeterli. Hop, başla. Baba pro oğlum. Yarın da tatilde, iki gün tatilde de vlog atacağım. <laughs> Çok basit. Yani bir de şeyden oynayınca çok zor oluyor yani. Neden? Hayır. Hayır hayır ya. Hı. Ya tamam karşıma anladık. Resim, resme game mi nedir? Hop hop. Hop. Aha. Çok iyi atlama. Dur tamam dur. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Ama böyle bug'a girebiliyoruz. Tap. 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 A. Resme game. Hadi. Resim. Uh, çok hızlıyım. Maşallah. Nazar değmesin ağzıma. Ağzıma. Hop. Oyun biraz zor ya. Hop. O ne oğlum? Maşallah burada ben bunu yapanı düşünemiyorum. Acaba yapan geçebiliyor mu? Bu oyunu yapan kişi acaba ne kadar zor? Acaba kendisi geçebiliyor mu lan? Hop. Hadi. Hop. Hadi. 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 Yok yok. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok yok yok. No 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 no. No no no, ben buraya geçeyim ya. Ben buraya geç. Oh be. Oraya geçtim ben.
Allah'tan. Hop hop. Allah var yukarıda. Hop. Anam. Oy oy oy. Çok zor. Hop. Çok baba prolar için bir yapılan bu oyun. Aa. Tamam. <laughs> Niye durdurdun videoyu ya? Abi ben deli miyim? Ne yapıyorum ben? Şu anda hayır. El Fatih olmayayım. El Fatih olmayı hak etmiyorum. Şu anda ben ölemem. Ölemem. Ben bu şey, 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 üf, ee. Ya oğlum bak yemin ediyorum artık sinirim bozulmaya başladı. Ben böyle oyun görmedim hayatımda ya. Ya ben bunun gerçeğini düşünemiyorum artık. Gerçeğinin zorluğunu düşünemiyorum. Roblox'ta bu kadar zorsa, değil mi? Bu adam krizine kaplamış, sonra demiş ki ben neden insanları krize sokmayayım demiş. Bunu da krize sokmalık kimler vardır demiş. Sence bunu kimler oynar demiş. Ama bir bakmış oyun ünlü olmuş. YouTuber'lar tarafından çok oynanıyor. Vay, vay demiş, maşallah demiş. Görünmez bloğda. Bak oğlum. Oyun. Beni sinir, sinirlendirme. Sinirlenirsen burada söyleyeceğim sana yemeği. Hı, olur. Aha, aha. Hadi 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 lütfen. Aha. Tamam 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 dur. Geçtim. Geçtim maşallah subhan. Beyne bak oğlum. Çok zor lan. Ana. Lan ben ne yapıyorum? Hop hop hop. Ana hop hop. Ya oğlum. Tövbe. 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 Tövbe tövbe tövbe. Bak bir şey diyeceğim şimdi. Ağzımdan bir şey kaçacak. Aa, buga girdim ben. Bu yanda buraya atmam. Yok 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 öyle bir şans. Ben de yok öyle bir şans hayatta. Hayatta yok bende öyle bir şans ya. Oo, piyuf. Yani bir şey demek zorunda kalacağım. Hem yeter. Ne zor oyun lan bu. Tövbe tövbe. Çok zor oğlum ya. Dersin ki bu ne o? Bunu kim yaptı dersin yani yapana sinirlendim ben şu an. Zaten çoğu insan baga bak.
Yaparak şey yapmaya çalışıyorlar. Şey kadrolar. Bak. Bak yaparak. Hop roşeta. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ekran kaydı var, uzamazsın. Ya ben bu oyunla uğraşamayacağım biraz ya. Kes kes. Ekran kaydını kes kes. Bu da olmuyor. Hop. Hit. Hop. Ana buga, buga da girdim. Olmazsa olmaz. Bir oyunda olmazsa olmaz yani. Bak, bak. Sopa. Avucumu yalayacağım birazdan. Avucumu yalayacaksın bak. Oğlum bak. Bak balta. Ben bu oyunu keyif. Ben bu oyunu. Ya.